ماتوا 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 لمن شافوا نظراته، عيون الحساد تصيبه، خايف على حياته. ماتوا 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 لمن شافوا نظراته.
Evet dostlarım, hepinize merhaba. Başkan selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Şükür olsun, ne yapalım, seni bekliyorduk.
Arkadaşlar neredeyim? Türkiye şampiyonu Kangal'ımızın yanındayım. Kuzgun'un yanındayım. Mekan neresi?
Mekan Demir Pençe Kangal Kennel.
Demir Pençe. Demir Pençe Kangal Kennel arkadaşlar. Burada muhteşem derecede kaliteye önem veriliyor. Yarışmalara gidiliyor.
Tabii.
Kangal üretimleri gerçekten çok güzel. Yavrular mükemmel. Ben dayanamadım. Hatta bizde bir tane Erdi bana al al deyip duruyor baba. Biz ne yapacağız?
İşte bakacağız bakalım, Erdi bugün beğenirse bir tane yavru.
<laughs> Yok, Allah razı olsun.
Erdi'ye olmadı hediye edeceğiz.
Biz emeği hediye olarak almayız. Çünkü arkadaşlar çok büyük bir emek dönüyor. Burada bu mekan, buranın dönmesi, gelinmesi, gidilmesi, temizlikleri, bakılması, bu köpeklerin alınması, hepsi zaten bir yarışmanın şu an o sana masrafı tahmini 5000 liradır.
Hepsi külfiyet. 5000 liraya yakın masrafı oluyor.
Bu yarışmalara gidiliyor, birincilikler alınıyor. Başkan, yavrularımız mevcut değil mi?
Yavrularımız mevcut.
Sahiplendiriliyor mu?
Evet, sahiplendiriyoruz. Şu anda iki tane yavrumuz kaldı. Bir dişi bir erkek. Yurt dışına da transfer yapıyoruz. Yani müşterinin istediği şekilde İspanya, Amerika, ne hangi ülke olursa gönderim yapıyoruz. Mevcuttur yavrularını.
Helal baba. Burada bir iki tane de kendine ayırmış. Şimdi onları göreceğiz. Yavrularla tanışacağız arkadaşlar.
O enik çok fena hiç eyvallah yok onun ha.
Enik nasıl? Hiç geri yok.
Dostlar bu küçük neydi ismi?
Bulbay.
Bulbay gerçekten kendine ayırmışlar ama köpek hakkını veriyor.
Bölgenin şampiyonu.
O bundan mesela bayağı bir boylu olmasına rağmen geri vites yok, R yok. Lan sen çok yaramazsın lan. Bak bak.
İkisi alfalı köpek olarak mücadele.
<laughs> Kaçırdı. Erdo Başkan korkmuyor mu lan? Hadi maça yiyorsa yaklaş. Ala lan, helal lan Erdo Başkan'a lan. Evet dostlar, Demir Pençe Kangal Kennel'ın yavrularını gördük. Hani dedik ya Grand Şampiyon dedik ya, işte o arkadaş bu. Baba tekrar maşallah. Şimdi ben senin bir videonu paylaşmıştım. Orada demişlerdi ki kafanıza göre şampiyon mampiyon falan filan. Yok o ondan daha iyi. Şunun köpeği bundan daha iyi. Neye göre belirliyorlar bunu ya?
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. El elden her zaman üstündür.
Ya eyvallah da baba sen yarışmaya gitmiştin şimdi.
Ona ya git emek ama emek.
Üstünlük ayrı bir şey.
O zaman millet kendine güveniyorsa emek verecek, basacak, gelecek yarışmaya.
Yarışmaya gidecek değil mi? Şimdi çıkıyor oradan biri baba benim köpeğim işte onun soyu bunun soyu.
Hakemin gözü önünde.
İyi de kardeşim kanıtı yok. Benim bildiğim.
Yok, belge var bizim.
Tabii kanıt benim bildiğim secereyle belgeyle değil mi?
Tabii söz uçar yazı kalır. Belge masaya koydum mu belge. Şimdi bu enikleri gördük.
Evet.
Bu eniklerin seceresini biz alan müşterilere takdim edeceğiz. Atıyorum aldık kangal özelliği olarak. Bak ön ayak top. Top şeklinde ön ayak.
Kulaklar.
Şimdi kulak çıkışları, kulaklar bak böyle V. Göz açıları ayrık olacak. Kulaklar mümkün mertebe ayrık olacak. Kuyruk taşıyacak. Bu daha hani ufak olduğu için daha bir ay sonra kuyruğunu daha da güzel. Şu şekilde 9 yapabilir.
Erdo az geri geç.
Şu şekilde salyangoz yapabilir. Babası 9 yapıyor. Annesi salyangoz yapıyor. Dedesi salyangoz yapıyordur. Şu şekilde kıvırabilir, yatırabilir. Şu şekilde yukarıda havada tutabilir. Ama önemli olan kuyruğu taşıyacak, yani hareketi gösterecek. Arka ayaklar tavşan. Ön ayaklar top. Ağzı güçlü olacak.
Çene yapıları makas mı bunlarda?
Makas makas bak. Bu yavru da
Ta 1,5 aylık yavruya bakın arkadaşlar. 41 kere maşallah.
dişleri. Maske temiz olacak, taşıyabilecek. Sallı olacak. Seceresinde yazacak ki babası kuzgun. Ne yapmış bu kuzgun?
Bitti.
Türkiye şampiyonluğunu almış. Grand Türkiye şampiyonluğunu almış. Veteran Türkiye şampiyonluğunu almış. Yani çoklu şampiyon, multi şampiyon olmuş.
Yani 8-10 kere şampiyon olmuş arkadaşlar. Adam bunu bir kere değil yani kafasına göre değil. Her şehirde ayrı yarışma, ayrı hakemler, ayrı rakipler.
Evet, evet, her şey. İstanbul'u, Bursa'sı. Bazen de atıyorum. Şimdi nasıl söyleyeyim? <laughs> Onu söylemeyeyim. Gerçi boş ver. Kuzgun yarışmaya giriyor. Adamın köpeği geçemiyor. Ertesi gün yarışmaya sokmuyor. Geçemeyeceğim diye boşu boşuna şey yapmıyor.
Kafamıza göre biz burada şampiyon ilan etmiyoruz arkadaşlar.
Şu anda 9 tane birinciliği net var.
Şimdi 9 tane birincilik aldı mı hem Türkiye şampiyonu hem Grand Türkiye şampiyonu oluyor. Ondan sonra yaşı çok olduğu için veterana girdi. Veteranda artık birincilik sayılmıyor. Veteran yani best veteran sayılıyor.
Anladım. Veteran demek galiba yaşla alakalı bir durum.
Yaşlı bu saatten sonra Kuzgun'un gireceği sınıf veteran sınıf.
Aa başkan merhaba.
Hem rakibimiz hem dostumuz diyelim.
Ya zaten bak şimdi rakip olmak veyahut da birbiriyle yarışmak güzel şeyler. Ama saygı, sevgi çerçevesinde.
Tabii ki. O ayrı bir olay her zaman.
Tabii ki kimse kimsenin nasibine, evladına hani leke sürmeden, bok atmadan tabiri caizse bunlar güzel şeyler. Her zaman yani bir yarışmalara biz güzel bakıyoruz çünkü eğlenceli oluyor. Tabii sen daha güzel olmak için köpeğinin daha güzel anlarını çekip atıyorsun.
Tabii tabii.
Biraz dayanamıyor. Ne yapıyor? Ulan diyor, isim neydi pardon? Ulan diyor Tolga, ulan ne güzel çekmiş.
Daha iyisini alıyor.
Getirin kuzgunu.
Daha iyisini alalım diyor.
<laughs> Bu hal ne oluyor?
Ve
Gözlerimiz bayram ediyor değil mi?
tabii ki.
Çekişmeler her zaman iyidir diyoruz arkadaşlar.
Kaliteyi arttırıyor çekişme.
Kuzgun'da bizde yavrusu var. Baykal. Yavrusunu büyüttük. Yani memnunuz. Güzel köpek, güzel damızlık.
Ya şimdi o zaman şimdi.
Kuzgun çalıştığı sürece yavrusu alınacak. Kuzgun şu anda ortalama 10 yaşında bir köpek. Dış esnemeyi artık kapattım, yapmıyorum. Dişilerde olsun, erkeklerde olsun çok hastalıklar oluyor. Hani çiftleşme esnasında bu köpeğe hastalık da bulaşabiliyor. Ben köpeğimden memnunum. Köpeğim sakin bir köpek ama yabana karşı giden bir köpek. Bu yavrular 5 aylık oldu mu usta öğretici olarak dağlarda görev yapmaya gidecek yavruların başında.
Arkadaşlar bu arada Oğuzhan kendisi de paylaşım yapıyor. YouTube'u, Instagram'ı altta linkleri mevcut. Evet arkadaşlar, bu güzel kangallarla, mütevazi, güzel insanlarla zaman geçirdik. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Demir Pençe Kangal Kennel olarak biz sizi çok beğendik.
Ayağına sağlık olsun.
Köpeklerinizi çok beğendik. Yavrularınız mükemmel. Arkadaşlar yavrular hakkında, kangal hakkında iletişime geçebilirler değil mi sizinle?
Tabii tabii geçebilir.
Teşekkür ediyorum her şey için. <clears throat> Eklemek istediğiniz bir şey var mı sizin?
Biz teşekkür ederiz. Eline, ayağına, emeğine sağlık olsun.
Allah razı olsun. Kapını açtın.
İyi bir dostumuz her zaman baş tacısın her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Baş tacısın. Baş tacısın. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip aklınıza takılanları yorum kısmına da yazabilirsiniz. Fark etmez. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.